Evet hanımlar, bakın saç kurutma makinesini sıcak ayara getirdim ve birkaç dakika kadar örgümün üzerine tuttum ve düz yöne doğru bu şekilde ellerimle düzenledim örgümü ve gördüğünüz gibi çok güzel ütülenmiş gibi püsküllerim oldu. Zaten bu saç kurutma makinesiyle yaptığımız işlem ipimizin ütülenmesiydi ve gördüğünüz gibi çok güzel, muhteşem, düzgün duran püsküllerimiz oluştu. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone ol butonunun yanında zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.